Sizleri saygı ve sevgiyle selamlarlar.
Dört tarafına dört köşeye bak.
Mağfiret, sonu cehennem ateşinden kurtuluş ayı olan Kur'an ayı, bereket ayı Ramazan, Ramazan-ı Şerif'i bizlere, milletimize, alem-i İslam'a hayırlara vesile eyle ya Rabbi. Mübarek ayı hakkıyla amin diyen şu cemaatimizi de her iki cihanda aziz eyle. Bizleri, Sayın Başkanımızı ve El Fatiha.
Parasız kebap yemek.
Uyanınca bulurum elimde az peynir ile ekmek. Ona dayak atarım, kırılır belim, al sana, al sana, al sana.
Ya ya vurmasana ya. O, üç satır resim yaptım kaşıkla çorba tasına.
Bağlarım hacivatın alnının tam ortasına, al sana.
Ya ah efendim ah. Dün gece kümeste saçtım bir avuç darı.
Tavuk ciğerini yerken tuttum sansarı.
Aklıma
Hatay halkı biz geldik, sizlere neşe getirdik. Kantoculuktur hünerimiz, şarkı söyler dans ederiz. Hep beraber coşalım, el vurup tempo tutalım. Üzüntüyü unutup keyfimize bakalım.
Götürdük. Mezarcının hazırladığı mezara koyduk. Üzerinde toprakla örterek gömdük.
Su döktünüz mü bari?
Evet ama ben değil. Orada fakir fukara vardı, onlar döktüler.
Aman canım, sen dök bir başka.
Gün batıyor tıs gibi, tokmak iner toz gibi. Kız ben senin yüzünden dökülürüm toz gibi.